Yakınlaştırmak için şeyi bulamadım ya. Evet. E, merhaba arkadaşlar. Şimdi ilk önce Kültür T Y T'nin e, şeyle, soru çözümüyle başlıyoruz hemen hızlıca, vakit kaybetmeden. Bir saniye bir kamerayı ayarlayalım. Evet, şu anda hazır. Işığı tamamen kapat. Işığı tamamen kapat. Güzel. Evet. Şimdi şu parlamayı bir halletmem lazım. Kusura bakmayın. Evet. Şimdi başlıyorum yavaştan. İnşallah gözüküyordur. Ee, hemen bununla alakalı açıklamamı yapalım. Ee, beş tane sorumuz var biliyorsunuz Kültür T Y T'de. Çok da zor sormamışlar açıkçası. Bir iki tane T Y T sınavı zor ama bu o kadar zor değil. Şimdi bakalım ne diyor bize birinci soruda. Osmanlı Devleti'nin diyor on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda egemen olduğu yerleri gösteren bu haritalara bakarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye açıklama yapmış. Şimdi on beşinci ve on altıncı yüzyıllardaki Osmanlı topraklarını verirken farkındaysanız padişah padişah ayırarak vermiş bu toprakları. Şimdi bu yüzden de bizim ilk önce bir kısacık haritayı incelememiz gerekecek. Şimdi bakalım ne diyor, ne gösteriyor bize haritada? Haritada e, ilk önce bir şununla başlayalım. Fatih ile başlamış. Pembe olan bölgelerin Fatih tarafından alındığını söylüyor. Yani Anadolu'nun e, olduğu coğrafya, İstanbul tarafı falan. Arkasından Yavuz dönemine geçiyor. Yavuz döneminde daha çok Mısır vurgusu yapmış. Mısır bölgesinin alındığına dair açıklama yapmış, göstermiş. E, arkasından da e, Kanuni dönemine bakıyorsunuz. Kanuni dönemi ise kırmızı ile gösterilmiş. Farkındaysanız orada da hem Kuzey Afrika bölgesi var alınan noktalar içerisinde hem de Avrupa'ya doğru olan bölgelerin de alındığını gösteriyor bize. Sonrasında da işte son dönemi göstermiş sarıyla. Yani Kanuni'den sonrası ikinci Selim ve duraklama döneminin genelinde olan bölgeler. Orada da fark ettiyseniz şöyle Akdeniz'deki birkaç önemli coğrafyayı göstermiş. Şimdi biz de bunun üzerinden şey yapacağız. E, yorum yapacağız soruyla alakalı. Şimdi ilk önce bir şey yapalım. A şıkkını okuyalım. Diyor ki A şıkkında Fatih döneminde Ege ve Karadeniz'de Osmanlı egemenliğinin güçlendiği diyor. Şimdi ben bunu nereden anlıyorum? Fatih dönemi şurada fark ettiyseniz Ege, Karadeniz, Anadolu coğrafyasında ciddi anlamda bir toprak bütünlüğü sağlanmış. O yüzden ben buna ulaşıyorum buradaki verilere göre. Geldim ikincisine. Osmanlı Devleti'nin Akdeniz'de genişlemesinin Kanuni döneminden sonra sürdüğü diyor. Akdeniz'deki genişlemenin Kanuni'den sonra sürdüğünü şu sarı alınan topraklardan anlıyoruz. O yüzden B şıkkı da doğru oluyor. Hint seferleri sonucunda İpek yolunun Osmanlı egemenliğine alındığı diyor. Şimdi bakalım hemen Hint seferlerine. Şimdi bakın Hint seferleri nereden geçiyor görüyor musunuz? Mısır tarafından geçiyor. Şimdi Mısır tarafından geçiyorsa benim derslerde klasik söylediğim bir bilgi var. Onu hatırlatayım hemen ben size. Neydi o bilgi? Eğer E, Karadeniz tarafından geçiyorsa İpek yoludur. Eğer Mısır tarafından geçiyorsa baharat yoludur açıklamasını yapmıştık. Şimdi burada eğer bana baharat yolu deseydi bilgi doğru olabilirdi. Ama Mısır tarafından geçtiğini gösterdiği için ben bu bilgiye ulaşamıyorum. Burada bir hata var. O yüzden cevabımız büyük ihtimalle C şıkkı olacak. Ama ne yapıyoruz? Kafamıza göre hareket etmiyoruz. Hemen okumaya devam ediyoruz. D'de diyor ki Yavuz döneminde Kuzey Afrika'da fetihler yapılmıştır. Kuzey Afrika neresi? Mısır, Trablusgarp'ın olduğu coğrafya. Peki ne yapmış bu adam? Mısır almış. O zaman ben buradan buna da ulaşıyorum. E'ye geldim. Osmanlı Devleti'nin İtalya Yarımadası'nda fetihler yaptığı demiş bize. Şimdi ben bu fetihler yaptığını nereden öğreniyorum peki? Fatih'ten öğreniyorum. Bak Fatih'e, Fatih pembeydi. Bak buraya İtalya bölgesi. Aldığı bölgede hatırlarsınız belki Napoli Krallığı'na karşı aldığı Otranto Kalesi'ydi. E onu da gösterdiğine göre ona da tik atabilirim ben. Onun için cevabımız ne oldu? C şıkkı oldu. Evet. Hemen sonraki soruya devam edeceğim ama bir saniyenizi istiyorum. Çünkü benim kumandayı aktif etmeyi unutmamla alakalı bir problem var. Heh. Evet. Şimdi aktif ettiğime göre bir de tahtayı silince her şey olacak. Devam ediyorum. Şimdi geldik ikinci soruya. Bakalım ikinci soruda bize ne demiş? Diyor ki Türkiye Selçuklu Devleti'nde gelişmelerinden öncelikle aşağıdakilerden hangisine katkıda bulunduğu savunulabilir diyor. Şimdi ne demiş bana bir de? Kırım'ın Sudak Limanı'na seferler düzenlenmesi demiş. Ah, bu ne ya? Ben yanlışlıkla bir şeye dokundum sanırım. Haydi bakalım. Özür diliyorum. Bir şeye dokundum herhalde, gitti. Neyse, okumaya devam ediyorum. Kırım'ın Sudak Limanı'na seferler düzenlenmesi demiş. Şimdi Kırım'ın Sudak Limanı bu ne demek? Bu adamlar deniz ticaretiyle alakalı önemli liman kentleri almak istiyormuş gibi bir algı var aslında. Şimdi ikide ne diyor? Ticaret yolları üzerine kervansaraylar inşa edilmesi. Burada bir ticaret vurgusu var yine. Konar göçer Türkmenlerin yerleşik hayata geçirilmesi. Burada da bir tarım vurgusu var. Şimdi o zaman ben buradan genel bir yargıya ulaşacağım ya. Bana ne demiş? İlkinde deniz ticareti demiş. İlk ikincisinde kara ticareti demiş. Üçüncüsünde de tarım vurgusu yapmış. Şimdi o zaman bana eğer sadece ilk iki maddeyi verseydi ben o zaman ticaretle alakalı bir şey söyleyebilirdim. Ama bana tarımı da verdiği için ben böyle ekonomiyle alakalı bir şey bulursam ya da ekonomiye katkı sağlayan bir cümle bulursam daha çok bununla alakalı olduğunu söylemek daha doğru olur. Şimdi bakalım ne diyor A'da? Sosyal dayanışmanın artması. Şimdi sosyal dayanışma dediğimiz şey halkın birbirine destek vermesidir. Yukarıda destekle alakalı bir durum yok. A'yı attım. B'ye geldim. Merkezi otoritenin güçlenmesi diyor. Şimdi toprak aldığın ama ticaret yolları üzeri doğrudan bir merkezi otorite durumu söz konusu değil. Güçlenmesi için şey hani ben bu toprağı aldım, asker kurdum falan demesi gerekiyordu. Doğrudan B'ye de ulaşamıyoruz. C'ye geldim.
Hukuk anlayışının gelişmesi demiş. Hukukla alakalı hiçbir bilgi yok. Attım. Hazine gelirlerinin artması, burada durdum. Şimdi Sudak limanını alıyorsun, deniz ticaretinden para kazanabilirsin. Ticaret yolları üzerine kervansaray kuruyorsun, para kazanabilirsin. E, Türkmenleri yerleşik hayata geçirdin, tarımdan vergi alabilirsin. Aslında hepsi D'ye uyuyor. D olabilir gibi görünüyor. Şimdi E'ye indim. İdari teşkilatlanmanın tamamlanması diyor. Şimdi idari teşkilatlanma bir bölgenin alınmasıyla tamamlanmaz. O bölgede yapılan siyasi düzenlemeyle tamamlanır. Mesela bir toprağı alırsın, oraya bir vali koyarsın. Oraya bir vergi denetçisi koyarsın. Oraya bir tımar askeri koyarsın. O şekilde olur. O yüzden E'ye ulaşamıyorum. O yüzden cevabımız ne oldu? D şıkkı oldu. Hemen siliyorum. Evet. Şimdi diğer sorumuza geçelim hemen. <coughs> Şöyle diyor bizim diğer sorumuzda. Avrupa'da on sekizinci yüzyılda aklın, bilimin ve özgür düşüncenin önündeki engelleri ortadan kaldıran düşünce şekline aydınlanma, bu döneme de aydınlanma çağı denmiştir diyor. Şimdi bu dönemi hatırlatıyorum ben sana hemen. Nasıldı? Avrupa'da, Orta Çağ Avrupa'sında şöyle bir durum vardı hatırlarsan. Ee, bir kısa da bilgi vereyim de en azından denemelerde işe yarasın. Şöyleydi bu durum. Ee, bir böyle bir skolastik düşünce olarak bilinen önemli bir şey vardı hatırlarsan. E, düşünce sistemi vardı. Halka baskı yapıyorlardı. E, kilise üstün durumdaydı. Aynı zamanda feodal beyler ve kilise halka ciddi anlamda yaptığı baskı sayesinde gününü gün etme şansına sahip oluyordu. Şimdi böyle bir düzeni hatırla. Sonra bunda, burada ne oldu? Coğrafi keşifler, Rönesans ve reform yaşandı. Hemen arkasından da zaten hatırlarsan bu aydınlanma çağı dediğimiz döneme giriş başladı. Şimdi bana yukarıda bunun hatırlatmasını yapmış. Ve diyor ki aşağıdakilerden hangisi Avrupa'da aydınlanma çağına ortam hazırlayan gelişmeler arasında gösterilemez diyor bana. Şimdi bakalım ne diyor? A. Skolastik düşüncenin yıkılması. Bu aydınlanma çağının en önemli etkenidir. Çünkü skolastik düşünce sayesinde din baskısını ortadan kaldırıyoruz. A'ya ulaştık. Biz ulaşılamayanı bulacağız. B'de diyor ki Rönesans ve reform hareketlerinin yaşanması. Zaten bunlar sayesinde skolastik düşünce yıkıldı. O yüzden buna da ulaştık. C'ye geldik. İslam medeniyeti ve antik kültüre ait eserlerin Batılılar tarafından araştırılması diyor. Şimdi bu zaten Rönesans'ın başlamasındaki etkenlerden bir tanesi. O yüzden bunu da alma ihtimalimiz yüksek.
D'ye geldim. Kağıt matbaanın yaygın olarak kullanılması yine aynı şekilde bilimsel çalışma otomatikman ne yapıyor? Cahilliği ortadan kaldırıyor. Yani skolastik düşünceyi yıkıyor. O yüzden buna da ulaşabiliyorum. E'ye geldim şimdi. Milli egemenlik, demokrasi, insan hakları gibi kavramların toplum hayatına bütünüyle hakim olması. Şimdi eğer sen milli egemenliği, demokrasiyi, insan haklarını görüyorsan senin aklına gelmesi gereken aslında iki önemli olay var. Birincisi Amerika'nın kurulması, ikincisi ise asıl önemli olay Fransız İhtilali. Bunlarla birlikte toplum ilk kez milli egemenlikten, demokrasiden, hak, özgürlük, eşitlikten bahsetmeye başlıyor. O yüzden bu çok daha sonrasında yaşanan bir dönem. Biz E şıkkına yukarıdaki soruya göre ulaşamıyoruz. Onun için cevabımız ne oluyor? Üçüncü sorunun cevabı E şıkkı oluyor. <clears throat> Geldim dörde. Bakalım ne demiş? Ee, bin dokuz yüz yirmi dörtte Patrik seçilen altıncı Konstantinos Arapoğlu. Bursa doğumluydu ve bin dokuz yüz yirmi birde İstanbul'a gelmişti. Dolayısıyla mübadeleye tabi idi. Yeni Patrik mübadeleye tabi olduğu için Türkiye bu duruma itiraz etti. Yunanistan meseleyi Uluslararası Lahey Adalet Divanı'na götürmeye çalışırken Türkiye Patrikhane konusunun bir iç sorun olduğunu ileri sürerek karşı çıktı. Türkiye'nin kararlı tutumu karşısında Konstantinos Arapoğlu istifa etti ve yerine mübadeleye tabi olmayan Vasile, Vasilios Yergoidas Patrik seçildi diyor. Şimdi bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde Türkiye Cumhuriyeti'nin benimsediği dış politika ilkeleri arasında gösterilebilir diyor. Şimdi bu bin dokuz yüz yirmi dörtte yaşanan Patrikhane sorunu olarak bilinen dış e, siyasi siyaset durumu, yani bu dış politika muhabbeti. Şimdi burada şeyden bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Normal şartlarda mübadeleye göre neydi? İstanbul'da, adalar ve çevresinde ve e, Batı Trakya'da yaşayan Türkler ve Rumlar kaldığı yerlerde hayatlarına devam edeceklerdi. Ama onun dışında yaşayan bütün Rumlar ve Türkler, mesela Türkiye'de yaşayan, Karadeniz'de yaşayan Rumlar, İzmir'de yaşayan Rumlar gibi düşün ya da Bursa'da, Balıkesir'de yaşayan Rumlar ya da e, Yunanistan coğrafyasında Batı Trakya dışında, yani Selanik çevresi dışında ya Atina çevresinde yaşayan Türkler varsa bunlar kendi ülkelerine geri dönecekler kararı çıktı. Şimdi burada da ondan bahsediyor bana fark ettiysen. Bursa doğumlu normalde mübadelede gitmesi gereken adam. Ama ne oluyor? Patrik seçildiği için gitmiyor. E ne olacak burada da biz hayır diyeceğiz, tepkiyi koyacağız. Yunanistan'la Lahey'de görüşeceğiz ve tepkimiz sert bir şekilde devam ettiği için en sonunda adamlar tamam diyecekler ve bunun üzerine adam istifa edecek. Ama burada da böyle küçük bir şey yapacağız tabii. Tamam hadi bundan sonrasında böyle bir şey yapmayacağız diye söz de vereceğiz. Şimdi onun için diyor ki bize bu kararlı tutumun Türkiye'nin hangi dış politika ilkesini benimsediğini gösterdiğini soruyor bize. Bana sorduğu şey bu.
Bakalım ne demiş? A. Ekonomik çıkarları gözetme. Burada daha çok ekonomiden çok siyasi bir duruş var aslında. O yüzden ben A'ya ulaşamıyorum. Bağımsız hareket etme. Bu olabilir. Bu kenarda dursun. Komşu devletlerle ilişkileri geliştirme diyor. Komşumuzla aramız bozulmuş. O yüzden şu cümleden çok net çıkmıyor bu. D'ye geldim. Uluslararası teşkilatlara üye olma diyor. Herhangi bir üyelik durumu söz konusu değil. Onun için bunu da attım. Sınır sorunları karşısında savaştan kaçınmama diyor. Ee, sınır sorunuyla alakalı da bir durum yok. Onun için görmen gereken nokta şu. Biz e, Avrupa işin içerisine girmesine rağmen ve Lahey Adalet Divanı'na gitmemize rağmen ne yapıyoruz? Hayır arkadaş, bu bizim dediğimizdir. Biz bağımsız bir ülkeyiz. Siz karışamazsınız diyerek net bir şekilde tavrımızı gösteriyoruz. O yüzden nedir buradaki yorum? Bağımsız hareket eden bir Türkiye imajı çizmek ve bu ilkeyi benimsemektir. Onun için cevabımızın B şıkkı olması gerekiyor. Hemen devam ettim. Beşinci sorudayım ve son sorumuz bu. Şöyle diyor beşinci soruda. İlk Türk devletlerinde Hunlardan itibaren ülke yönetimi Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrılmıştır diyor. İkili teşkilatlanma denilen bu sistemde daima bir tarafın üstünlüğü tanınmıştır. Batı'daki Yabgu ünvanlı yönetici doğudaki Kağan'a bağlı olarak töre hükümlerini yürütmüştür diyor. Şimdi bak dikkat et dediğini hemen söyleyelim. İkili teşkilat var. Burası Doğu, burası Batı. Doğuda Hakan var. Hakan ülkenin en yetkili adamı. Batı'daki Yabgu genelde ona kan bağıyla bağlı olan kardeş ve Yabgu özerk. Ne demek özerk? İçeride istediği gibi karar alabilir ama dışarıda Hakan'a bağlı olmak zorundadır diyor. Aman pardon. Şimdi o yüzden şu cümleden yola çıkarak bana amacı soruyor. Ne demiş? Soru kökünü okuyorum. Türklerin bu uygulamayla aşağıdakilerden hangisini amaçladıkları söylenebilir demiş. Şimdi birincisi, ülke ikiye bölününce daha küçük toprak daha kolay yönetilir. Zaten bu ikili teşkilatın en önemli özelliklerinden birisidir. O yüzden devlet yönetiminin kolaylaştırılması kesinlikle doğrudur. B'ye geldim. Toprakların batı yönünde genişletilmesi diyor. Şimdi bana daha çok yönetimden bahsetmiş. Toprak genişletmekten değil. B şıkkı bir kalsın kenarda. C'ye geldim. Elverişli bölgelerde tarım faaliyetlerini geliştirmek. Yine siyasetten bahsedip tarım dediği için buna da ulaşamıyorum. D'ye geldim. Diplomatik ilişkilerin güçlendirilmesi. Bu başka bir ülkeyle yapılan bir görüşmedir. Bana oradan bahsetmemiş, attım. Demokratik yönetim anlayışının uygulanması. Bu da yönetimde hak vermektir halka ya da kısmen de olsa söz vermektir bir gruba. E bana yukarıda ondan da bahsetmiyor, attım. Onun için cevap ne olacak? A şıkkı olacak. Onun için ikili teşkilatında şeyin hatırlatmasını yapalım. Ülkenin kolay yönetimini sağlar ama ne yazık ki çabuk parçalanmasına sebep olur. Neden? Çünkü batıdaki Yabgu'yla doğudaki Hakan birbirine girerse bir süre sonra ülke parçalanır ve ikiye bölünür. Daha kolay parçalanmaya sebep oluyor. Onu da unutmamakta fayda var. Evet. E, kültür sorularını bitirmiş bulunmaktayız. Bundan sonraki denememizle alakalı soruda da başka bir videoya geçmeniz gerekiyor. Bu deneme için bu kadar.